Hazırlama bir kısım hazırlıklarını yapmışız. Yarısı stadyumun hele öyle durur. Allah nasip ederse buradan gideceğiz. Stadyumu saat bire kadar sürse de stadyumu bu gecede halledeceğiz. Tiyatro ekibi de gitmesin, onlar da beklesin. Onlarla beraber de stadyuma gideceğiz. Onlar nasıl çıkacak, sahnede nasıl duracak onu Kerbela Rasim Ağa inşallah sizlere gösterecek.
Bir dakika oturun. Bu gece toplanan Hazreti Ebolfezl'in oraya gidecek olan dört bin iki yüz elli beş lira, yüz dolar, bir tane de altın yüzük. Allah hepinizden kabul eylesin. Bunları Hacı Ağa'ya takdim edecek. İnşallah.